İyi akşamlar dostlar. 6 Şubat 2024 18.18'de Kamu Aydınlatma Platformu'na pay alım satım bildirim geldi arkadaşlar. Baktığım zaman haber çok ilginç, hemen onu söyleyelim. Pay alım satım işlemine ilişkin özel durum açıklaması diyor ki 6 Şubat 2024 tarihinde Büyük Şefler Gıda Turizm, Tekstil Danışmanlık Organizasyon Eğitim Sanayi ve Ticaret AŞ paylarıyla ilgili olarak 0.825 euro arkadaşlar fiyattan söz konusu fiyat demiş. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından açıklanmış olan döviz satış kuruna göre TL karşılığı 27 lira 11 TL'dir arkadaşlar ki bu hisse arkadaşlar Big Chef'in hissesi de 32 lira yanlış hatırlamıyorsam, yani ciddi oranda %15 %20 civarında arkadaşlar bir düşük fiyata gitmiş gibi gözüküyor. 5 milyon 350 bin toplam nominal tutarlı arkadaşlar 5 milyon 350 bin adet satmış gözüküyor. Satış işlemi ortaklığımıza gerçekleştirmiştir. Bu işlemle birlikte Büyük Şefler Gıda Turizm Tekstil Danışmanlık Organizasyon Eğitim ve Sanayi ve Ticaret AŞ sermayesindeki paylarımız 6 Şubat tarihi itibariyle %11.14'ten %6,37'ye düşmüştür diyor. Diyen kim? Lux Chef Sarl adına Hans de Zwart ve Berkin T. Mungan arkadaşlar olarak karşıma çıkıyor. Tabi burada baktığımız zaman arkadaşlar kendinize zaten şuradan görüyorsunuz. Adamların 17 milyon 266 bin notu varken 11 milyon 916 bine düşmüş gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. Zaten aşağıda arkadaşlar ne diyor? Ağırlıklı olarak 1 Ocak'la arkadaşlar 5 Ocak arasındaki pardon 7 Ocak'la 5 Şubat arasındaki ağırlıklı ortalama fiyatların aritmetik ortalaması 27 lira 24 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Bu satılan paylar da arkadaşlar daha sonra devre konu olan paylar da borsada işlem görmeyen nitelikte arkadaşlar. Neticede ama bir referans fiyattır. %15 %20 civarında ucuza satılmış. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.